Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. E, merhaba Eymen.
Evet.
Nasılsın?
İyi.
Nereye geldik biz bugün?
Bir
Yürüyüş parkına mı? Eymen koşuya çıktı. Hadi bakalım koş. Ben de arkandan geliyorum. Koş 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 koş. Evet, koşa koşa gidiyoruz şimdi. Bakalım kaç metre koşacağız. Eymen koşuyor. Eymen koşuşta. Eymen yardırıyor, yetişemiyorum babam sana. Ay yetiştim.
Kaç saniye geldi?
Oradan buraya tam tamına on saniye koştuk.
Bir daha.
<laughs> Bir daha hadi. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi saniye. Aha Eymen çok yoruldu. Yoruldun mu? Oh, biraz soluklanalım arkadaşlar. Ana Eymen gene başladı. Eymen gene başladı ya. Bir. Hop. Aha gene yoruldu. Soluktan soluktan şimdi dinle. Burnundan nefes... Dur bak şimdi. Şimdi dur. Burnundan nefesini çek bakalım. Ağzından ver. Oh. Burnundan çek. Ağzından ver bakalım hadi.
Oyunu.
Yoruldu mu? Ana. Ana yine gidiyor. <laughs> Yetişiyorum ama. Şimdi yetişeceğim, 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 yetişeceğim. Eymen'e, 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 Eymen'e.
Hayır.
Evet, kaç metre yazıyor?
Hayır.
iki, üç, sıfır, sıfır yazıyor orada. Ana.
Baba çok komik.
Evet. Bulutlara bakın. Çömeşeyim mi? Ana hemen koştu. Eymen yine coştu gidiyor. Eymen'e yetişebildik mi? Gene mi yoruldun ya? Burnundan nefes al. <laughs> Eymen yine koşuşta. Aha yoruldu. Ve bu sefer çok yoruldu galiba. Hadi bay bay yap bakalım.